Etmesi ve zekayı kullanmadan bir takım yaptığı söylemler, insanın iç dünyasını hareket ettirmeden yapılan hareketler de sanatın şeysi yok mu yani etkisi? Mesela bir tiyatronun Ali Poyrazoğlu'ndan ben onu dinlemiştim. Hayvani duyguları insani duygulara çeviren bir sanattır diyor mesela Ali Poyrazoğlu. Bizde de ülkemizde maalesef bu sanatla ilgili koskoca İstanbul'da 17 milyonluk bir klasik müzik konser salonu yok mesela. Tiyatro dediğimiz yok. AKM vardı, kapandı. Bu sanat konusu da bizim ülkemizde zaten Anadolu'da hiç yok. Ankara'da varsa da işte birkaç tane şey var. O konuda da ben zannediyorum sanatla ilgilenmememiz bizim o insani duygularımızı sanki elde edemememizi sağlayacak bir ortamın olmamasına sebebiyet verebilir miyiz diye düşünüyorum.
Bilmiyorum, yani olabilir. Çok düşünmedim bunu tabii. Yani Türkiye toplumunun sanatla ilişkisi.
Yani hep maddi, hep maddeye yönelmek yerine birazcık da böyle sanatla insanın ruhsal boyutunu veya ruhsal bilincini birazcık yukarı doğru çekip böyle çok küçük, dar bir zihniyet içerisinde olmamasını sağlamak.
Ya şundan emin olamadığım için söylüyorum. Yani Türkiye bir ortalama ortalama çıkararak bir genelleme ve mukayese yapılacak olursak ve Türkiye toplumunun sanatla ilişkisi başka toplumlarla kıyasla yani daha geri, daha zayıf mı'nın cevabını tam emin olarak veremiyorum. Çünkü bir yandan dediğiniz şeyler olurken bir yandan da son 10-15 yılda belirli bir ilgi artışı olan, mesela bu hani işte güncel sanat olarak tabir edilen alanlarla, görselliğe hitap eden sanat alanları ile ilgili bir ilgi artışı ve katılımcı artışı da olmaya başladı. Onun için ölçemiyorum bu konuda.
Yani şu anda Türkiye'de 80 bin tane cami var ama her şehirde bir tane doğru düzgün bir tiyatro salonu yok.
Ama her şehirde YouTube var. Ve yani abartmayayım ama yani sonuçta birçok işte sanat, mesela müzik, sanat ürünleri, klipler,
Tamam, tamam ama heykel
bunların başka mekanizmalarla müthiş yayıldığı bir başka vasat da işliyor bir yandan. Onun için emin olmayalım diyorum. Ben de aksi bir şey iddia edecek durumda değilim ama henüz belki tam yerine koyamadığımız başka tür bir ilgi artışı ve katılımcı artışı. Mesela sanatın katılımcısı olma başka yollardan girdileri de artıyor bir yandan.
sağlam.
Yani bir iyimserlik şeyi görebiliriz belki orada.
Benim aklıma bir şey geldi, yani konuşmanızın başında sanki yanlış anlamadıysam hani sağ görüş ya da faşizm dediğimiz şeye karşı bir sanat bilinci ya da sanatsallıktan.
Hayır, o manada demedim ben. Yani sanatın zaten sağcısı solcusu manasında düşünmedim de ama sağcıların duygulara hitap ettiğini söyledim. Duygulu bir şey söylendiği zaman da zaten o çok kalıcı olmaz. Köpük gibi uçar gider. Ama sanat konusu insani duygulara yükselmek için, hayvani duygulardan kurtulup yükselmek için gerekli olan bir dal diye ben onu ifade etmek istedim.
Yani daha çok kullanılmalı.
Yani çünkü benim aklıma ilk gelen mesela şu oldu, işte bu yine klasik örneklerden mesela Almanya'da Nazi döneminde işte sanata ne kadar değer verildiğini, işte Mahler'in mesela ne kadar önemsendiği
Daha çok kullanılmalı.
İşte kullandılar.
ya da işte Yunan sanatına ilgi falan.
Kullandılar o sanatı.
Bunlar evet aslında ona rağmen kullanılabilmiş.
İşte onlar kullandılar. Bugün solun da bunu kullanması lazım o zaman.
Yani sanat bahsinde belki şöyle bir yanı da var. Yani hani yüksek sanat olarak kabul ettiğimiz sanatın paylaşımında, üretiminde, yeniden üretiminde bir gerileme var. Buna karşılık daha popüler ve kitleselliğe açık, işte Benjamin'i yine hatırlarsak hani yeniden üretilme kapasitesi teknik olarak mümkün sanatsal aktivitelerde bir genişleme de var.
Canlı.
Ben hani o yanına iyimser bakıyorum.
Yani söz gelimi kısa film üretiminde falan son yıllarda müthiş bir artış var. Yani genç insanlar çok rahat ucuz maliyetlerle diyelim şey yapabiliyorlar, üretim yapabiliyorlar yani o kadar şartlar.
Tabii mesela hani ben yine Bloch'la ilgili olduğu için şimdi aklıma geldi bir şey söyleyeyim. Mesela şeyde Dersim'de bir iki genç böyle kısa bir film yapmışlar ve bir şekilde sonuçta Dersim işte orası öyle bir dünya. Umut İlkesi'ni okumuşlar. Başında da öyle bir atıf var. Yani işte Ernst Bloch ve Umut İlkesi'ne falan diye oradan kendilerince bir ilham almışlar. Şey göndermişlerdi çünkü ben de öyle öğrendim. İşte kendi imkanlarıyla bir küçük kısa film yapmışlar. Yani işte YouTube'a salıyorlar. Değil mi? Bana bunlar çok heyecan verici geliyor. Dediğim gibi bunu bir de böyle bir dünya var yani.
Evet. Tabii var, onu fark ediyoruz zaten. Ama yeterli olmadığını ben söylemek istedim.
Eyvallah.
Bu konuda aslında yeterliliğinden çok özellikle hani internetteki bilgiye de baktığımız zaman her şeyden çok fazla olması ve içinde seçimin zorlaşması bence en büyük sorun. Çünkü hani YouTube'dan bahsettik ve oradaki videoların sürekli gittikçe aşırı bir hızla artması ve bu durumda da genel kesimin oradaki kalite ayrımını yapmakta zorlanması ve kalite diyebileceğimiz şeylere çok rahat erişememesi. Aslında hani erişim çok rahat ama o kadar çok var ki seçim şeyi azalıyor. O yüzden de eskiden olduğu gibi belki eskiden çok elit bir kesimin elindeydi sanat. Ama şu anda ona ulaşım biraz da zorlaşıyor. Çünkü çok da, evet, çok da göz önüne gelemiyor.
Seçmek zorlaşıyor. İşte orada da sosyal ve siyasi ağlar, çünkü siz dahil olduğunuz ağlar içerisinde onlar fiilen filtre işlevi görüyorlar. Yani şimdi yasayla getirilen filtreyi kastetmiyorum. Yani helal Google şeyini kastetmiyorum. Yani onlar size bakın bunlar iyi diyerek o ilişki ağları, sosyal ve politik ilişki ağları size onu sunuyorlar. O ağlar sıklaştıkça, iyi çalıştıkça burada mesafe alabiliyoruz. O zaman çünkü onlar da tabii her şeye erişemeyebilirler ama erişmeye değer olanı süzen bir işlev görüyorlar. Yeterlilik önergesi mi vereceğiz? Saat kaç oldu?
Çok teşekkürler. Saat 9.